Kıymetli beyefendiler, yüreği vatan, millet, din, devlet, ezan, bayrak ve insan sevgisiyle yanıp tutuşan Elazığlı kardeşlerim. Öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Selamun aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti sizlerin ve yeryüzündeki tüm kardeşlerimizin üzerine olsun. Rabbim öncelikle birliğimizi, dirliğimizi ve kardeşliğimizi daim eylesin inşallah. Vatanı sadece bir toprak parçası olarak görmedik. Bizler başörtüsünü sadece bez parçası olarak görmedik. Ve bizler seccadeye, bugüne kadar alnımızın değdiği seccadeye ayaklarımızla basmadık. Vatanı sadece toprak parçasından görenler, başörtüsünü sadece bez parçası olarak söyleyenler ve seccadeye gidip ayakkabılarıyla basanlar bu milletin inancından da, kültüründen de, irfanından da nasip almamışlar. Ve inanıyorum ki milletim onlara rağbet etmeyecektir.